Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash Royale oynayacağız. Clash Royale oynayacağız. Az önce bana maç yaptığım bana böyle sandık verdi. Şimdi arkadaş buradan bizim klandan bir klan savaş atıyormuş. Hemen savaşa katılalım. Arkadaşlar şimdi eşleşmeye bekleniyor. Şimdi 5 saat mi bekleyeceğiz bunun için?
Dövse de hak etmiş ama.
Savaşa katılacak önce kendini kapatmalısın diyor.
Gerçekten hak etmiş.
Ama arkadaş Allah'ım yarabbim. Ben atıyorum arkadaşlar.
Sen.
Kim gelecek? Ne oldu? Gitti.
Çok güzel Züleyha abla.
Gitti arkadaşlar. Lütfen birkaç tane bekleyin dedi.
Vallahi hak etmiş.
Tamam arkadaşlar.
<laughs>
Biraz kardeşim var şurada.
Sağ kıyamıyor.
Onun sesi çıktı. Annemin de sesi var. Bir şey konuşuyor. Evet arkadaşlar. Kimse gelmiyor. Ne yapacağız bilmiyorum. Kapatıyorum ama. Kapat. Kimse, herkes oyundan maç mı falan. Şu King Bro.
Kimden gönderdin sen Deniz onu?
Ya King Bro'ya bak. Bro.
Ha anladım.
<laughs> Bro.
Züleyha abla.
Aman ya. Şimdi şuna bizim arkadaşlara destek verelim. Evet çıkalım arkadaşlar. Evet benim <laughs> bir dakika sesi çıkıyor arkadaşlar. Şimdi bir de savaş yapacağız.
Evet.
Bakalım kazanacak mı? Kesin kaybedeceğiz çünkü ben hep yeniliyorum. Yani zaten yeniliyorum arkadaşlar.
Ay Allah korusun. Ya birinin sadakalarını ödemiş Züleyha abla.
<laughs> Oha. Ha arkadaş anladım ya.
Allah korusun.
Biz arkadaşlar aynısını yapmıştık.
Ay evet.
Arkadaşlar ne oldu? Koçbaşı yine çıktı.
Şöyle böyle oldu bu çocuk böyle.
Az önce çıktı koçbaşı.
Allah'ım korusun, Allah'ım esirgesin. Bilmeniyorsun çocukları çocuklar büyüsün Allah korusun.
Arkadaşlar ücretsizden mi öyle bir şeyden çıkmıştı hatırlamıyorum. Evet ücretsizden çıktı herhalde.
Kurban oldum Allah'ım esirgesin gerçekten ha.
Öyle bir şey çıktı hatırlamıyorum şu anda.
Az sadakalarınız çok paralar sağ olsun. O gün de benimki kazaydı.
Oğlum hepsi geberir mi orada? Geber lan geber.
Elhamdülillah devlet arabamın arkasından çarpmıştım zaten.
Ye geberdi. Geberdi. Koç başımı.
Geçen de evet döşeme altından gelirken de Züleyha abla.
Arkadaşlar Prens 3 yaptım.
Ya gece, evet ya gece ekmeğimizi zannediyoruz ya
Ya ayıp yok buna. Başlarım abicim ya.
döşeme altından bu tarafa dönerken hani o duru işareti var ya şeyde tam piknik yerinden çıktık Züleyha abla.
Ne cadı.
Arabayı nasıl ama var ya yanımızdan yani o sağdan gelen kıl payı kurtardık diyeyim sana. Eğer zaten vursaydı ben Bilal sağa çıkmazdı o adam da ölürdü zaten de Muhtar bilmiyorum artık. Muhtarlık dedim ama haksız olduğunu bilmiyorum. Dalgınlığım geldi.
<laughs> Arkadaşlar öldü.
Artık kurtardım diye mi şey yaptım. Muhtarlık araba geliyor dedim ama kalmadı. Kırdı arabayı sola.
Lan.
Ay sağdan öyle bir niye yazdık Züleyha abla. Bir ya da gece ekmeğimiz varmıştı.
Arkadaşlar gitti kule gitmiş olsun diyelim. Ama biz o kuleyi alacağız.
Bir şey olmadı. Adam bağıra bağıra gitti camı açtı.
Prens tek atar birazdan.
Sen manyak mısın kardeşim? Ölümümü mü istiyorsun sen? Sen nasıl böyle bir şey yaparsın ya? Benimki suçlu ya. Hiç sesini çıkarma. Sesini çıkarma sus dedim. Yine de sağ.
Koçbaşı. Lan değil mi? Ha ne kullanmadık ya.
Başlayacağım prensine ya.
İki tane.
İnşallah kule alamazsın, cadı geldi ya. Cadı alır mı? Bazenleri prens cadıya tek atıyor arkadaşlar. Normalde cadı alırdı ama bazenleri tek atabiliyor.
Ne kadar
Deskot olarak tanıyabilirim. Arkadaşlar bugün pazar, haftanın son günü biliyorsunuz arkadaşlar.
Ya arabaları boş ver Züleyha abla, kendini kurmazalar yandılar ki Allah şükürler olsun ben ne yapayım kesin ölürürdü yani.
<clears throat> Cuma günü tatilde herkese. Tek bize değildi. Herkese tatildi.
Sayılır.
Arkadaşlar şimdi şuraya bir tane dev iskelet atıyorum.
Bayramda da bir kurbanını kestim. Ne yapayım kurban kurbanını
Ya oha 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 oha. Oğlum sen kendi içine bak.
Allah'a şükür Allah'a şükür kendime sağ elhamdülillah.
Pekka geliyor. Pekka Pekka. Hadi hadi. Hadi tamam.
Şerife ne yaptı? Arabayı kasko ödedi mi?
Şimdi şuraya prens atacağım arkadaşlar. Arkasına koçbaşı atarız.
Bakılamıyor dediler değil mi?
Güzel manevra yapıyoruz ve prens öldü.
Şerife baktırdı herhalde değil mi?
Prens öldü.
Şerife arabayı kullanmıyor.
Prens. Orada Shield Time Firefox çalışıyor. İşte böyle bir şey anlamadım gitti.
Bize işte sen kurban yapıyoruz Züleyha abla.
Şimdi sen orada öl kardeşim, tamam mı? Geber orada, geber.
Haksız olan çünkü olsun.
Da geber. Aldı.
Bize de işimiz varmış arabadan bahsediyor, öyle bir şey yapalım.
Güzel geberdi. Tüm adamlar geberdi.
O yani aklıma kaldı.
Adım 2-1 mağlup ettik ve biz kazandık. Maç bitti arkadaşlar. Şimdi videomuzu durduracağız. Biraz bekleyin arkadaşlar.
Neyse kendileri kurtuldu ya sağ salim çok şükür.
Çünkü ben bir şey yiyeceğim ama taç sandığımızı açalım şöyle hemen.
Allah sadakamızı kabul etsin.
Gerçi açmasaydık neyse.
Vallahi beni göndermek istiyorum. Ya ben gitmek istemiyorum.
Taş.
Kendimi bırakmak istiyorum.
Top. Barbar kulübesi.
Evin içinde kendi yalnız çünkü bir tek bir arkadaşı bile yok konuşacak kimse.
Hadi efsanevi. Yok, patlatmadı. Oha.
O yüzden gitmek istemiyorum. Çünkü artık mantıken düşünemiyorum.
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar değil.
Oturup evin içinde sürekli.
Devam edecek, ben videoyu keseceğim arkadaşlar. Oyunda 3 kişi varmış. Kim var?
Evet. Ben evi kaç kere aradım.
King Brock var.
Niye arıyorsun diye bana kızıyor telefonda düşünebiliyor musun? Ya ne yapıyorsun kız, niye arıyorsun? Ya dedim Züleyha abla işteyim ama aklım beynim evde.
Şimdi ona dur lan. Şöyle bakacağım arkadaşlar.
Acaba ne oldu? Çocuklar kendileri beraber bir şey mi yaptı?
Arkamızdaymış, tamam.
Acaba ne oldu?
Yine yukarı şimdi sen Umut ayrıldı mı lan?
Ha maşallah iyi ama bu aralar gene zayıfladı Furkan. Hiçbir şey yemiyor.
Oha. Mirza ha geçmiş arkadaşlar.
Ondan bezini falan bıraktırdı kız.
Daha duruyor.
Kendi bıraktı Evet.
Şimdi ben videoyu birazcık kesip hemen geliyorum arkadaşlar.
İki tane babasına sormuş. Baba çiçek geldi. Oğlum annem orada bak diyor çiçekler diyor abla var.
Hoşçakalın ve bay bay. Video devam edecek, ben videoyu kes.
İhraç olanlar işte açığa alınanların hepsine
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Biz başvurmayacağız. Ya bizim şu an ihraçlık bir şey yok da ama bizi açıklasalar yetmiyor. Tam dosya. Bizimkiler dosya önlerine gelip de bakılıp da karar verilirse o işte ama dosyalara bakılmıyor.
Şimdi tamam.
Ya dedim işte İçişleri Bakanlığı diyor ki şey yapın, görüştürmezler Hülya diyor.
Şimdi en yukarı çıkacağım, bakalım ne var senin.
Koymazlar beni diyor.
Hani orada küfür mü yazıyordum?
Aralar
Ya.
şeyden Twitter'dan Cumhurbaşkanlığına ulaşmaya çalıştık. Mesaj gitmiyor Züleyha abla.
Ya.
Muhtar yazdı. Yok ulaşılmıyor.
Var. Birçoğu başladı.
Biz
İşte birkaç tanesi vardı. 20 kişi vardı. Yok, bakılmadı Züleyha abla. Onun da işte açanlar birçoğu bankadan para çekmiş. Kimisi çocuğunu okuma göndermiş. O. Muhtarın suçu da ben işte.
oyunlar örtmüş oldu.
Bilmiyorum Züleyha abla, bilmiyorum. Ya bir onu diyorum işte, bir tek ben miyim? Bütün onca çalışanları da gözaltına alsınlar o zaman yani. Evet, o da çalışıyordu. Kendi de oradaydı, kocası da oradaydı. Onlar kocası şimdi yok. Kocası şimdi bir yemek şirketi kurdu adam. Öteki ortak ikincisi ortak onlar çalışan bir tane Murat diye birisi vardı.
Benim arkadaşlar yemek bu maçı. Ha, başından çok güzel konuştum.
Onunla beraber o şeyi kurmuş. Yemek şirketi kurmuş.
Evet, bir şey yok arkadaşlar.
Ya Züleyha abla insanlar ne bileyim bilmiyorum ki hani diyorum ya adamın kişisel bir suçu olsa diyeceğim tamam diyeceğim. Kişisel bir suçu da yoktu.
Sen gel.
Polisler demiş işte burada muhtar anlatıyor. Adnan Muhtar Abi demiş herkesin evinde demiş bir şey çıktı.
Aha!
Senin evinde zerre kadar bir şey bulamadık demiş. Adam başkomiserle konuşmuş burada aramaya gelen polis. Abla yoktu ki işte sen tanıyorsun bizi sen bilmiyorsun abla. Ben yani oldu bitti zaten o adama karşıydım. O benimkinde o da yoktur Züleyha abla. O da yok benimkinde zerre kadar.
Fıstık 5.
Süleymancıların yurdunda kalmış benimkinde düşünebiliyor musun hoca?
Ha.
2 yıl. Bilmiyorum Rabbim ya sınıyor kurban olduğum Allah'ım ya bir imtihandır yani bir tane. Yani ama işte adam için çok zor oldu. Benim için hani yine kadın bir yerde konuşup dağıtıyor şey yapıyor ama onun için konuşacak kimse de yoktur Züleyha abla. Bir arkadaşım dost olsa da yine en azından iki üç tane komşu sağ olsun işte onlar görüşüp şey yapıyor.
Arkadaşlar son savaşı atacağım. Attım. Ama ayakla attım. <laughs> Gel. Hadi.
Yok yok onlar haber yok da işte 20 Ağustos şeyde Haziran'da herhalde mahkemesi olacakmış bakalım.
Fıstık.
Ne olacak bilmiyorum. Ne diyeyim ya Allah'a
<laughs> Ayakla oynuyorum.
onda bayrak koyanlar mı diyor? Küçüğü de aldılar, büyüğü de aldılar öyle mi? Şikayet üzerine mi yoksa şey mi polis mi aldılar? Ha, şikayet var.
Nasıl bomba
Ha,
şuraya atamıyorum.
ya Allah kahretsin onu. Ya abla bunlara o şerefsiz firavun kılıklı ya. Yani ne bileyim nasıl bunca insanlar itaat etmişler. Nasıl böyle onu hoca yerine koymuş. Onu anlamıyorum abla ben ya. Ya insan Abi, bu kadar beyinsizlik de olamaz abla ya. Adamın arkasında koskocaman Amerika var. Lan geri zekalılar. Türkiye'nin düşmanı zaten Amerika. Adam Amerika elinde tutmuş bunu aşağıya kullanıyor.
Heh, arkadaşlar.
Evet.
Bekle.
Ha işte. Ya ellerini yıka oğlum, ellerini yıka. Ya hepsi öyle oldu abla.
Arkadaşlar şöyle bisiklet atayım ben.
Yani bir manevi yönden zaten bitiyor insan. Maddi yönü bir yere bırakıyorsun abla zaten. Hani benim gerçekten maddi yönden sıkıntım yok. Allah'a şükürler olsun, Rabbim sıkmadı o yönden. Benim manevi yönden çok sıkıntım var. Kafama taktım o yani. Başka bir şey değil. Maddi yönden nasıl olsa insan hani ne yapar yapar. Allah'a şükürler olsun. İnşallah Allah'ın izniyle hani alnımızın akıyla hani sonunun güzel olacağını düşünüyorum. Evet, onu diyorum.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Muhtarın kendi şeyi abla zaten.
Şu anda biz önleymişiz.
Adam diyor ki zerre kadar bir şeyin olsa ben diyor.
Helal olsun diyoruz ve hemen şuraya ateş ediyoruz.
Hükümetin bir ceza çekiyor.
Pekka orada gidiyor. Pekka.
Ona çok üzülüyor.
Bombacı durdu. Ama ateş edemez Pekka.
Ona çok kafaya takıyor abla.
Pekka diyorum. Bombacı. Koçbaşı. Koçbaşı çok güçlüdür.
Evet, evet, insanın sevdiğine kulluğuna veriyor.
Hemen tepe hareketi. Koş koş peşi. Koş koş. Alır orası seni.
Adam demiş ya yeter, sonunun güzel olacağını düşünüyorum dedim.
Vurdu. Vurdu. Hayvan gibi vurdu.
Allah'ın görüyor dedim ki kurban dedim.
Ama yeniliyoruz.
Biliyor dedim.
Ama yeniliyoruz.
Zerre kadar bir şeyin alakası olmadım yerden geçti aklım dedim.
Ve kaybettik arkadaşlar. 3-2.
Eninde sonunda haklanacaksın dedim.
Arkadaşlar kaybettik.
Kurban oldum Allah'ım görmüyorum dedim. İnşallah abla, inşallah. Dua edin size bizler için.
Evet, desteğimi değiştirsek acaba arkadaşlar.
Ne yapıyor valla köy geceleri görüşüyorum, hiç kimseyi arayamıyorum Dilek abla ya.
Şimdi desteğini değiştiresim var. Milyon sürüsü, barbar kulübesi, top.
Ya ne olmuş?
Yok, bir şey almayacağım.
Allah yardım etsin.
Yıldırım masam King Burak gelmiş. Oyunda 3 kişi kalmış. Tamam, King Burak güzel.
Ne olmuş? Yazıya mı olmuş?
Şimdi King Burak bu ne lan? Yenilmez. Yenilmez inşallah.
Aa,
<laughs> Bence yenilmeyiz arkadaşlar. Ben herkese diyorum dandik dandik almışsınız diye arkadaşlar.
ay,
İki cadı, iki cadı. Oha lan arkadaş, siz bizi noplayamazsınız lan.
Allah.
Oha, ost lan ost.
Ha şimdi
Ağınızda da başlarım. Oğlum helal olsun.
kiraz, kirası şeysi mi şimdi verildi mi?
<laughs> Aldık mı almadık. Devisket orada geberdi.
Ha, verilmek zaten bir tane abla var.
Yok arkadaş, şimdi ben oraya ne atayım?
Çocuk koyu var diye. Orada malın mülkü varmış.
1700 yapmış ben.
Ona gidiyor. 2 ay orada kalıyor ama bugün sabah Allah kime çarptı malını.
Şimdi slasher orayı alamaz. Ben oraya bir tane arkadaşlar ve satıyor. Kim? Domuz birincisi aldı maçı.
Ya masa aklıma geldi biliyor musun? Kapıdan pencereden var ya elime çarptı.
Domuz birincisi. Domuz domuz domuz.
Pencere
Arkadaşlar ben bir şey dokunmadım. Kafayı yedi adam.
Doğru söylüyor. Bütün sevdiklerimiz
Lan! Gebert ejder. Oğlum şuraya bir şey at. Heh, tamam aldık şeyini ejder.
Züleyha ablamın biraz damat hani şey değil ya, o yüzden daha el açık pinti birisi.
Shield time 5 4.
O yüzden biraz boş oldu.
<laughs> Dedi be. Ya baş. Arkadaş ne oluyor lan? Ben Allah'ım madenci atacağız ilahi. Tabii sen git lan madenci atıyoruz.
Hı, evet.
Gittim gitsen.
Aa, beraber.
Arkadaşlar zaten bir tane efsane kartım olduğu için.
Allah yardımcısı olsun.
Ya oraya niye atıyorsun, deli misin?
Rabbim bizi kendinden başka kimseye muhtaç etmesin.
Ama kafayı mı yedin sen ya?
Çok zor Züleyha abla, çok zor. Gerçekten çok zor. İnsanın yürek
Arkadaşlar bir dakika biraz oynayacağız.
Kimse bağlı olmadı. Abi. Yani Allah'ım kimseyi kimseye muhtaç etmesin. Hocam böyle tuzlu börekten, tuzlu börekten yani ben hiç hiçbir mümkün yapamam.
Ben oraya koruyorum, sen oraya atıyorsun ya. Ya ya şöyle odasına başlayacağım şimdi ya.
Ama tembel bir şey yapıyor değil mi?
Arkadaşlar şuralarda var. Lan dövüş şey yapacağız.
Çok zor. Hocamın durumu yani o babam şimdi kardeşim de oturuyor babam ama her çağırdığında oturup ağlıyor.
Elit barbarmış la. Ama elit barbarları niye oraya attın ya? Anladım. Yeah. Aferin lan. Helal olsun aslan.
Ben çocuğu her şeyi Allah'a yapıyor.
Ben seni yaptım diyor bana da arkadaşlar.
Her şeyi yapıyor. Beri ben çağırıyorum. O annem bu Esen gidiyor arada oturup ağlıyor kızım.
Ve de bu maçın sonuna geldik.
Babam nasıl geçti kızım böyle ya.
Hoşça kalın ve bay bay. Bay bay.